Turgut ÖZAL doğdu. Çemişgezekli olan annesi öğretmendi. Büyüdükçe kendisine benzeteceği babasıysa bürokrattı. otuzlu yıllarda Demirel'de, ÖZAL'da ilkokula başladılar. Küçük Süleyman bir yandan okuyor, bir yandan da bağa bakıyor, hayvan güdüyordu. Demirel'in çocukluk yıllarına ait geniş bir araştırma yapan gazeteci Ergin Konuksever, yirmi iki yıl önce bu fotoğrafları Günaydın Gazetesi'nde yayınlarken Demirel'e Çoban Sülü lakabını yakıştırmış ve bu ünvanı dillere yerleştirmişti. elli yedi Süleyman bin dokuz yüz otuz beş yılında diploma alarak mezun oldu ve ailenin okuma yazma bilen ilk ferdi ünvanını kazandı. Karnesinde jimnastik dışında bütün notları pek iyiydi. Aynı yıllarda Küçük Turgut da sünnet olmuştu. O da babasının tayini dolayısıyla taşındıkları Bilecik'in Söğüt ilçesindeki okulunun en çalışkan talebelerinden biriydi. Ama otuz iki numaralı Turgut'un karnesinde daha fazla iyi vardı. Yazı iyi, hesap hendese pek iyi. Resim el işi iyi, hayat bilgisi pek iyi. Hal ve gidiş iyi, musiki pek iyi. Memur babasının izinde Turgut Özal'ın ortaokul ve lise tahsili Silifke, Mardin, Konya, Malatya ve Kayseri'de sürdü. Bu arada Demirel de ilkokulu bitirince kendi deyimiyle merkep sırtında şehre, yani Isparta'ya giderek ortaokula kaydolmuştu. Harp başladığı yıl Demirel parasız yatılı olarak Afyon Lisesi'ne gönderildi. bin dokuz yüz kırk birde liseden mezun olunca mühendis mektebi sınavına girdi ve dört bin kişi arasından ilk yüz elliye girmeyi başardı. Bu arada anne ve babası oğullarının gönlünü İstanbullu bir kıza kaptırmasından korkuyorlardı. Onların gelin adayı Nazmiye Şener adında bir akraba kızıydı. Süleyman Demirel bu çocukluk arkadaşıyla bin dokuz yüz kırk bir yılında nişanlandı ve İstanbul'un yolunu tuttu. on yedi yaşında ilk kez İstanbul'u görüyordu. Demirel'den dört yıl sonra ÖZAL da liseyi bitirdi. Artık ikisi için de kepleri çıkarma zamanıydı. ÖZAL da Demirel'in peşinden Teknik Üniversiteye girdi. Çiçeği burnunda bu mühendis adayı da Süleyman abisi gibi burslu okuyordu. İkisi de üniversite yıllarında bıyık bıraktılar. İkisi de yurtta kalıyordu. İkisi de D P eğilimliydi. Her ikisinin de küçük kardeşleri aynı yıllarda yine İTÜ'ye kaydolmuşlardı. İkisi de bir an önce mühendis olup hizmete başlamak için sabırsızdılar. Önce Süleyman mezun oldu. Üniversitenin yedi inşaat sınıfının bin dokuz yüz kırk dokuz yılı mezunlarını gösteren bu fotoğrafta Demirel'i tanımak bir hayli zor. İşte şimdi Demirel-Özal ikilisinin yollarının kesişeceği yeni bir durak geliyordu. Elektrik İşleri Etüt İdaresi. bin dokuz yüz kırk dokuzda Demirel, bin dokuz yüz ellide de ÖZAL Ankara Ziya Gökalp Caddesi'ndeki idare binasında çalışmaya başladılar. Hem de aynı odada. Demirel'in Özal'a Turgut, Özal'ın da Demirel'e abi demesi o yıllarda başladı. Maaşları altmış lira civarındaydı. Bir ara Seyhan Barajı projesi üzerinde birlikte çalıştılar. Sonra hep aynı çizgi üstünde yürüdüler. Elektrik İdaresi bin dokuz yüz ellide Demirel'i, iki yıl sonra da Özal'ı Amerika'ya ihtisasa gönderdi. Dönüşte ÖZAL, elektrik idaresinde çalışan Semra Hanım'la evlendi.
Demirel bin dokuz yüz elli dört yılında ikinci kez Amerika'ya gidip döndükten sonra sürpriz bir atamayla Devlet Su İşleri Genel Müdürü oldu. Henüz otuz yaşındaydı. Menderes işte o günlerde bu çocuğa dikkat edin, geleceğin başvekilidir diyecekti. Demireller o yıllarda Amerika'dan getirdikleri Chevrolet'leriyle Ankara caddelerinde turalarlardı. Özallarsa kızları Zeynep doğduktan sonra Güniz Sokağa taşınmış ve Demirellerle komşu olmuşlardı. Artık Özallarla Demireller iki komşu ve aile dostuydu. Ailece görüşmeler o yıllarda başladı. Üçüncü askeri müdahale Özal'la Demirel'in yollarını ayırmışsa da ilk müdahale tersine birleştirmiştir. Önce ÖZAL Ankara Ordonat'ta yedek subay okuluna gitti. Hemen ardından yirmi yedi Mayıs patlayınca yaşı otuz beşi aşmış Demirel de Ordonat'ta askere alındı. Ama işe bakın ki ondan önce asteğmen olan ÖZAL yeni gelen Demirel'in üstü pozisyonundaydı. otuz yıl sonra bugün yaşadığımız türden bir ast üst sorunu o günlerde Kışla'da yaşanacak ve Demirel kendisine abi diyen Asteğmen Özal'ın karşısında hazır olda durmak zorunda kalacaktı. İki yedek subay daha sonra askerliklerini yeni kurulan Devlet Planlama Teşkilatı'nda yine aynı odada çalışarak tamamladılar. Bu arada her ikisi de ODTÜ'de ders veriyorlardı. Askerlik bitince ÖZAL elektrik işlerindeki koltuğuna geri döndü. Artık genel müdür yardımcısıydı. Demirel ise Demirkırat'ın mirasına soyundu ve Adalet Partisi'ne kaydoldu. üç yıl içinde müthiş bir performans göstererek bin dokuz yüz altmış dört yılında partisinin genel başkanı oldu. Bir yıl sonra da A P'yi iktidara getirerek kırk yaşında başbakanlık koltuğuna oturdu. Artık Demirel'in iktidar yılları başlıyordu. Demirel başbakan olunca Özal'ı unutmadı. Onu bin dokuz yüz altmış altıda teknik müşavirliğine getirdi. Sonra da bin dokuz yüz altmış yedide D P müsteşarlığına oturttu. Özal-Demirel ikilisinin tam bir ahenk içinde çalıştığı dört yıllık bu dönem yeni bir askeri müdahaleyle son buldu. Demirel on iki Mart'ta şapkasını alıp gitti, ÖZAL Nisan'da görevden alındı. Yolları bir kez daha ayrılıyordu. Özallar Dünya Bankası'nda iş bulup Amerika'ya uçtular. Demirel seçimleri bekledi. Bu arada Özal-Demirel dostluğu mektuplarda sürdü. Birinci M C hükümetinin kurulmasıyla başlayan dönem Demirel için de ÖZAL için de yükseliş dönemiydi. Demirel ikinci müdahaleden de ayakta çıkmayı başarmış ve yeniden başbakan olmuştu. ÖZAL ise iş dünyasına atılacak ve Sabancı'nın yanında başlayan altı yıllık iş adamlığı döneminde Madeni Eşya İşveren Sendikası MES'in başkanlığına kadar yükselecekti. Bu arada bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde Milli Selamet Partisi'nden aday olmuş ancak seçilememişti. yetmiş dokuzda Demirel başbakan olunca Özal'ı yeniden göreve çağırdı. ÖZAL bu kez Başbakan Demirel'in müsteşarıydı. on iki Eylül yalnız başbakanı müsteşarından ayırmadı, aynı zamanda otuz yıllık bir dostluğa da nokta koydu. Demirel darbeyle Hamzakoy'a gönderilirken ÖZAL askerlerce göreve çağrılıyordu. on iki Eylül gecesi ÖZAL, Süleyman ağabeyini Hamzakoy'dan aradı. Askerler görev teklif ediyor, ne dersiniz diye sordu. Demirel'in kabul et cevabıyla yollar hepten ayrılmış oldu.
Demirel bin dokuz yüz seksen yedide yeniden şapkasıyla siyaset arenasına döndüğünde eski dostu ÖZAL artık siyasi rakibiydi. bin dokuz yüz doksan bir Ekim'inde Demirel başbakanlığı alıp köşke çıktığında karşısındaki insan eski dostu, askerlik arkadaşı, müsteşarı Turgut Özal'dı. Ama o artık Sayın Cumhurbaşkanıydı. İki lider dostluklarının kırkıncı yılına birbirlerine küs olarak girdiler. Sevgili Turgut'la onun Süleyman ağabeyi eski mektuplarla fotoğraflarda kaldı.
Pek sanmıyoruz ancak inşallah bu